Genel olarak ürün tasarımlarından, malzeme kalitesinden ve performansından memnun olduğum bir kulaklık markası Soundpeats'in yeni bir incelemesiyle karşındayım. Tabii ki beğenmediğim ürünleri de oldu ama diğer ürünlerinin yanında azınlık kaldı bunlar. Bugünkü inceleme konuğumsa Soundpeats Pop Clip. Yani küpe tasarımlı bir kulaklık ve büyük ihtimalle, yani benim öngörüm o şekilde, bugüne kadar incelediğim küpe tasarımlı kulaklıklar arasında birinci sıraya yükselir diye düşünüyorum. Bu sadece bir öngörü, inceleyip göreceğiz. Ve bu incelemeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Merhabalar, ben Taha, BayTaha kanalındasın. Kutuyu açmadan önce şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalayalım. Şu jelatini at ve karşında Soundpeats Pop Clip. Markayı, modeli, görseli zaten görüyorsun. Sol tarafında Hear the Difference yazıyor. Soundpeats'in sloganı Hear Your Imagination değil miydi lan? Neyse, farkı hisset, farkı duy gibi bir anlama geliyor. Öbür tarafında bazı özellikleri var. Arkasında da bazı özellikleri var. Bunların hepsini teker teker söyleyecek halim yok. Şimdi artık kutuyu açmaya hazırım. Çünkü ben de merak ediyorum neyle karşılaşacağımı. Kutunun kapağını kaldırdım. İyi ki uçmadı kulaklık. Kulaklık poşete sarılmış. Kenara bırakıyorum. Kutunun içerisinde başka neler var onlara bakalım. Bu tarafta şarj ara kablosu vardır. Evet, şarj ara kablosunun bir ucu USB-A, diğer ucu Type-C. Her zamanki gibi kısa bir kablo. Bu tarafı da Soundpeats kutularında yedek silikonlar için kullanıyorlar. Ama bunda yedek silikon olmayacaktır. Evet, gördüğün gibi boş. Kutunun kapağına sıkışmış bir şey daha var. Tabii ki kullanım kılavuzu falan da vardır. Evet, küçük bir kutucuk. Bu kutucuğun içinde neler varmış? Aslında neler olduğunu biliyorum da. Neyse, açalım hadi. Ha evet, bunda farklı olarak gene Soundpeats kulaklıkların bir tane modelinde çıkmıştı. Bak şu bir kere kulaklığın hangi uygulamayla çalıştığını gösteriyor. Peats Audio uygulamasıyla çalışıyormuş. Soundpeats kulaklıklarının bazıları Soundpeats uygulamasıyla, bazıları da Peats Audio ile çalışıyor. Merak ediyordum, öğrendiğim iyi oldu. Önceki bir modelde çıktı dediğim buydu. Üstünde pandalı etiketlerin bulunduğu bir işte sticker şeyi işte, neyse. Bunlardan herhangi bir tanesini, yani bu gençler için falan kullanışlı olabilir. Kulaklık kutusunun üstüne falan yapıştırabilirler. Güzel renkli bir kullanım sağlar. Ha, benim işime yarar mı? Yok, benim işime yaramaz. Ben kullanmam. Bir tane de user guide kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunda zaten Türkçe beklemiyorum. Ha bir de zaten BayTaha kanalındaysan kullanım kılavuzuna ihtiyacın yok arkadaşım. Burada BayTaha bütün ayrıntılarıyla anlatıyor arkadaşım. Evet, sırada kulaklığımızın kendisi var. Şu dışındaki poşetlerden arındıralım ve karşında Soundpeats Pop Clip. Simsiyah bir kulaklık kutusu tasarımı. Şu ön tarafında gri bir çizgi var. İnce bir detay eklemişler. Arka tarafında ha bak, Type-C şarj girişini buraya yerleştirmişler. Normalde hani altta olmasına alışkınız ya, bu sefer arkasına koymuşlar. Bu şarj girişinin hemen üst tarafında da Soundpeats yazısını görüyorsun. Ayrıca dikkatli bakmazsan anlayamayacağın şekilde kulaklık kutusunun sağ tarafına, şu alt tarafa görünüyor mu net bilmiyorum ama yuvarlak bir tuş koymuşlar. O tuşa bir kere basınca bunun ledi yanacak. Şu anda neden yandığını bilmeyeceğim ama öğrendiğimde söyleyeceğim. Basıyorum.
Ve LED yeşil bir şekilde yandı gördüğün gibi. Kutuyla alakalı çok bir ayrıntı, çok bir gizem yok ve kutu kapağını kaldırıyorum. Kapakta sensör olduğunu da bu şekilde anladık. Kapağı kaldırdığımda LED yandı. Tam şurada açtığında Hear the Difference yazısını tekrar görüyorsun ve küpe tasarımlı kulaklıklarda seni karşılıyor. Kutunun iç tarafı o detaydaki gri rengiyle aynı. Bazı yerler mat, bazı yerler parlak. Şu kulaklıkları bir yerinden çıkaralım. Ha, kulaklıkların altına şarj olmasını engellemek için jelatinler de yerleştirmişler. Bunlardan kurtulacağız. İçinde kulaklık olmadan kulaklık kutusu da bu şekilde görünüyor. Kulaklığın bir tarafı top gibi, daha doğrusu bilye gibi, öbür tarafı biraz daha yayvan, yassı bir şekle sahip. Ana kısımlar parlak siyah olarak tasarlanmış ama şuradaki dış yüzey Soundpeats logosu hariç mat siyah ve bunları birbirine bağlayan plastik aksam var ya, orası da mat siyah. Bunları bir hayatlarında ilk defa şarj olmak üzere kutusuna yerleştirelim. İkinciyi de taktım. Şu anda şarj oluyorlar mı? Bunu nereden anlayacağım? Ha, şarj olmuyorlar. Kapakta sensör var demiştim. Kapatınca şarj olmaya başlayacaklar. Şu anda şarj oluyorlardır. Yani öyle umuyorum. Sensör de olduğu için şimdi bu kapağı kaldırdığımda Bluetooth eşleşme moduna girecek. O yüzden Bluetooth'u hazır bekletiyorum. Kapağı kaldırdım. Kulaklıkların üstünde çalıştığına dair bir emare göremedim. Ama şurada görüyorum kutunun beyaz LED'i yavaşça böyle puls atıyor. Yanıp yanıp sönüyor. O zaman bir Bluetooth'u açalım. Arama kısmına geldim. Soundpeats Pop Clip olarak gördü. Tıklıyorum buna ve eşleştirmesini sağlıyorum. Evet, eşleştirmeyi tamamladıktan sonra kulağıma takmak için hazırım ama kutudan böyle bir ses geliyor. Niye geliyor bilmiyorum. Ha, bu bilye gibi olan yerler var ya, onlar kenarlara çarpıyor. Daha doğrusu bazen geliyor bazen gelmiyor. Neyse, kulaklıkları kulağıma takıyorum. Bunların sağ solu var mı? Yani üstünde yazmıyor. Muhtemelen sağ kulaklık ve sol kulaklık birbiriyle birebir aynı. Şarj ederken de birbirlerinin yerlerine geliyorlar mı ona da bakacağım. Şimdi kulaklıkları bir kulağıma taktım ve ilk müziğimi açıyorum. Evet, öncelikle kulaklığın kulakta duruşu bu şekilde. Ses performansı ile ilgili ayrıntılı bilgiyi ikinci partta söyleyeyim. Son olarak kulaklık kontrolleri dokunmatiktir diye düşünüyordum ama dokunmatik değilmiş. Bu arka tarafında bir tane tuş var, ona basman gerekiyor kontrolleri sağlamak için. Şimdi ben şu kulaklıkların derinlemesine bir incelemesini yapayım. Bütün denemelerimi, testlerimi yapayım. Sonrasında hepsini sana aktarmak için 5 saniye sonra buradayım. Bye.
Several days later.
Evet, Soundpeats Pop Clip ile ilgili bütün incelemelerimi tamamladım ve hepsini sana aktarmak için hazırım. Hatta şöyle notlarımı falan da aldım bir sürü. Bunların hepsini şimdi teker teker anlatacağım. Öncelikle birinci partta bahsettiğim gibi kulaklıklar ikiz tasarıma sahip. Yani şarj kutusunda left right diye bir şey yok. İstediğin yere istediğin kulaklığı yerleştirebiliyorsun. Her bir kulaklığın 4.73 gramlık bir kütlesi var ve kulağında herhangi bir rahatsızlık bırakmıyor. Zaten bu küpe tasarımlı kulaklıklar veya diğer bir ismiyle ear clip tasarımlı kulaklıklar genel olarak bu yüzden tercih ediliyor. Kulak içi kulaklıklar silikonlu da olsa silikonsuz da olsa bazılarının kulağını rahatsız edebiliyor. Veya öyle kulaklar var ki hem silikonlu hem de silikonsuz kulaklıklar sabit bir şekilde durmuyor. Sürekli düşüyor. Bunu gelen yorumlardan biliyorum. Bir de ben bu konuda uzman değilim ama kulak sağlığı bakımından da kulak içi kulaklıklara göre daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta kulak kanalına soktuğun bir şey yok. Tamamen kulağının dışına sabitlediğin bir mekanizması var. Dolayısıyla kulaklık kullanımından dolayı kulak sağlığın bozulacaksa bu 60 yaşında olmaz da atıyorum 65 yaşında olur. Eğer bunun uzmanı varsa gelsin yorumlarda belirtsin de ben sallıyor da olabilirim çünkü.
Pop Clip 10.8 mm'lik dual manyetik sürücülere sahip. Fabrika verilerine göre kulaklıkların 8 saatlik bir kullanım süresi var. Eğer kutuyla şarj ede şarj ede kullanırsan toplam kullanım süresi 30 saate çıkıyor. Bir de hızlı şarjı destekliyor. Gerçi buna ne kadar hızlı şarj dersin bilmiyorum. 15 dakikalık şarj etmeyle 3 saatlik kullanım sağlıyormuş. Bunları yapmasını sağlayan kulaklıkların içinde 45'er miliamperlik, kulaklık kutusundaysa 400 miliamperlik batarya kullanılmış. Bir daha şu kulaklığın içine bakayım da. Geçen gün başka bir üründe web sitesinde yazan miliamper değeri ile kulaklık kutusunun içinde yazan aynı değildi. Hemen bakıyorum. Evet, burada da kapasite 400 mAh olarak yazıyor. Kulaklıklar 0'dan 100'e 1,5 saatte, kulaklık kutusuysa yaklaşık 2 saatte şarj oluyor. AAC ve SBC kodeklerini destekliyor. Bluetooth'un en güncel sürümü olan 5.4 sürümü kullanılmış. Tabii ki bu sürümden bağımsız olarak yaklaşık çekme mesafesi her zamanki gibi yine 10 metre. Bir de Soundpeats Pop Clip'te su damlalarına ve terlemeye karşı IPX5 seviyesinde dayanıklılık var. Buna dayanıklılık değil de koruma desem daha doğru olacak. Kulaklıkta çoklu cihaz desteği de var. Yani aynı anda birden fazla cihaza bağlayabiliyorsun. Bağlantıyla veya eşleşmeyle alakalı herhangi bir problem yaşadığında reset atmak istersen kulaklıkları kutusuna yerleştirip bu yan tarafındaki tuşa 10 saniye basılı tutman gerekiyor. Zaten ortasındaki led tamamdır ben sıfırlandım diye seni uyarıyor. Kutunun üstündeki bu tuş aynı zamanda hem kulaklık kutusunun şarj seviyesini hem de kulaklıkların şarj seviyesini öğrenmene de yardımcı olabiliyor. Kutunun kapağı kapalıyken tuşa bastığında yanan renk kutunun şarj seviyesini, kapağı açıkken ve kulaklıklar takılıyken yanan renk ise kulaklıkların şarj seviyesini gösteriyor. Burada söylememe gerek yok da ben gene de söyleyeyim. Yeşil yanıyorsa şarjı yüksek, sarı yanıyorsa şarjı orta, kırmızı yanıyorsa şarjı çok az kalmış, bir an önce elektrik getir bana diyor. Kulaklığın ses performansına gelecek olursak maksimum ses seviyesi bence ortalamanın altında. Bir de bu kulaklığın varsayılan seste kullanılmaması gerekiyor. Çünkü Soundpeats nimetlerinden en büyüğü uygulamada Adaptive EQ diye bir özellik var. Hazır equalizer paketlerinin hepsini teker teker denedim ama Adaptive EQ'daki ses kalitesine ulaşamadım bir türlü. Varsayılan seste kullanırken herhangi bir bas duymadığın için müziğin sesini açasın geliyor. Müziğin sesini açtıkça da tizler kulak zarını yırtıyor. Mahvoluyorsun. Müzik dinlenmeyecek bir hale geliyor. Ve Adaptive EQ özelliği burada kulak zarlarının canını kurtarıyor. Bu özelliği zaten birçok videomda anlattım ama kısaca şöyle üstünden geçeyim. Kulağına farklı frekanslarda farklı yüksekliklerde sesler gönderiyor. Sen duyduğun zaman duydum tuşuna basıyorsun, duymuyorsan basmıyorsun. Tüm frekansları hangi yüksekliklerde rahat duyduğunu anlayıp sana özel bir equalizer ayarı çıkarıyor. Bende çıkan equalizer'a bak. Yani neredeyse tizleri tamamen kapatmışım, basları da en üst seviyesine çıkarmışım. Benim kulağım mı bozuk lan acaba? Evet, Adaptive EQ bu şekilde hayat kurtardı ama gene de kulak içi kulaklıklardan aldığım performansı alamadım. Özellikle silikonlu olanlardan. Silikonsuz kulaklıklar gene bası zaten az veriyor. Bununla aşağı yukarı aynı seviyede oluyor diyebilirim. Ama silikonlu kulaklıklar çok yüksek bas gönderebildikleri için kulağına onları her zaman daha fazla tercih ediyorum doğrusu. Ama yine de Adaptive EQ'yu kullandıktan sonra küpe tasarımlı bir kulaklığa göre bence genel performans ortalamanın bir tık üstüne çıktı. Bir de web sitesine şöyle bir grafik koymuşlar. Buna ne kadar katılırsın bilmem. Yani genel olarak ben katılırım ama Bence in-ear kulaklıklarla aynı seviyede bir ses performansı yok. Ve Peats Audio uygulaması ile ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Onların da hızlıca üstünden geçeyim. Kulaklıkları Bluetooth'la bağladıktan sonra burada bağlamana bile gerek yok. Ara diyorsun, buluyor, tıklıyorsun ve bağlanıyorsun. Çok kolay. İlk açılan ekran böyle. Hem sağ kulaklığın hem de sol kulaklığın şarj yüzdelerini, aynı zamanda şarj kutusunun da şarj yüzdesini gösteriyor burada. Yani yüzde olarak değil de en azından ne seviyede olduğunu görebiliyorsun. Alt tarafında sağ taraftan başlayalım. Kontrolleri özelleştirebileceğim bir kısım var. İşte sol kulaklığa bir kere tıklayınca ne olsun, sağ kulaklığa 3 kere tıklayınca ne olsun. Bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsun. Onun altında Dynamic EQ diye bir özellik var. Bunu daha önceki kulaklıklarda çok beğenmemiştim ama bu kulaklıkta bayağı işe yaradığını söyleyebilirim. Dinlediğim müziğin sesini mono sesten stereoya çeviriyormuş gibi bir etkisi var. Daha bir surround ses duyuyorsun. Hem sahne genişliğini artırıyor hem de enstrüman ayrımını daha kolay yapmanı sağlayacak bir özellik. Yani bu özelliği ilk defa açık bir şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Bunun solunda Movie Mode var, yani film modu. Buna basmayın aga. Herhangi bir şekilde müzik dinlerken, film izlerken ne olursa olsun buna basmayın. Tamam. Bunun üstünde de Game Mode var. Evet, bu kulaklıkta oyun modu da var. Oyun modu kapalıyken 370 milisaniyelik gecikme ölçtüm ki bu normal ya, oyun modu kapalı, 370 milisaniye fazla bir gecikme ama bir de oyun modunun açılması olayı var. Bu modu açtığımda gecikme 370'ten 150 milisaniyeye düştü. 150 milisaniyede şu ana kadar incelediğim onlarca kulaklık arasında ortalama bir yerlere yerleşir. Burası ana ekranda. Alt taraftaki orta sekmeye tıkladığında burada işte o equalizer özelleştirme olayları falan açılıyor. Evet, son olarak bu kulaklık kulağında takılıyken böyle tıngır mıngır müzik dinleye dinleye yürürken telefonun çalabilir. Ve sen bu görüşmeyi bu kulaklıkla yapmak zorundasın, değil mi? Peki bakalım telefon görüşmelerindeki mikrofon performansı nasılmış? Teste geçelim.
Soundpeats Pop Clip kulaklıklar kulağımda ve sessiz bir ortamda, hatta bayağı sessiz, yani stüdyonun içerisindeyim. Bir telefon görüşmesi yapıyorum ve bu görüşmeyi de üçüncü parti bir yazılım kullanmadan kayıt altına alıyorum. Bla bla, bunları ezbere biliyorsun zaten. Yani kulaklığın sessiz ortamdayken mikrofon performansı bu şekilde. Evet, Pop Clip'ler kulağımda ve bu sefer de dışarıda bir telefon görüşmesi yapıyorum ve bu görüşmeyi de kayıt altına alıyorum. Hemen yolun kenarındayım. Hemen yanımdan arabalar geçiyor vızır vızır. Çok da vızır vızır değil de işte geçiyorlar arada bir. Hafif de bir rüzgar var. Yani bu kulaklıklarla dış mekanda bir telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa yani aşağı yukarı böyle gider diye tahmin ediyorum. Çok hafif rüzgar var ama fırtına falan olsa daha değişik şeyler dinleyebilirdik şu anda. Dışarıdan gelen sesleri yeteri kadar engelliyorsa, yani benim sesime odaklanabiliyorsa ENC'si, çevresel gürültü engellemesi düzgün çalışıyor demektir. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hadi.
Evet, Soundpeats Pop Clip'in mikrofon performansını da duydun. Nasıl bulduğunu yorumlarda bizimle de paylaşabilirsin. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Ben kaçar!
With you till the day I die.